Evet, afet geliyor. Al şunu çek kız. Böyle çek şunu.
Allah'ım yardım et. Vay.
Ayşe ne olur?
Çekiyorum ya.
Şunu kız baba.
Tamam, çekiyorum, korkma. Ay.
Aman ya Rabbi. Gördüğünüz gibi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Hey subhan olduğum Allah. Hey kurban olduğum. Adana'nın Karataş Bebeli Köyü ilçesine girdi. Evet. Gördüğünüz gibi Bebeli Köyü'nde yapılan hortuma bakın. Evet. Evet, Allah'ım yüce Rabbim senden korkmayan kafirdir. Allah'ım senden korkmayan kafirdir. Yüce Rabbim nelere kadirsin sen? Yüce Rabbim nelere kadirsin sen? Nelere kadirsin ya Rabbim? Yüce Rabbim. Allah'ım senden korkmayan kafirdir ya Rabbi. Havadan düşen balıklara bakın. Havadan düşen teknelere bakın.
Aman yarabbim. Baba! Baba! Allah seni.
Aman ya Rabbi sen nelere kadirsin Yüce Rabbi. Aman ya Rabbim sen nelere kadirsin. İnşallah ki uğramadan gider ya Rabbim. Kazasız belasız gider ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Sen nelere kadirsin Yüce Rabbim. Tekne kanaları havada uçuruyor ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Somuruyor havaya. Resmen böyle havaya somuruyor. Tekne kanaları uçuruyor. Gördüğünüz gibi. Allah rızası için bunu yayınlayın lütfen. Lütfen bunu yayınlayın. Adana'nın Karataş ilçesinde, Bebeli köyünde. Aman ya Rabbi. Hanım ablanızı böyle geçen sene bizim ahırı da yıktı. Aynı böyle geldi. Baba bu tarafa gel baba. O malları kaçır, kaçır inekleri koyunları kaçır. Geçin, tamam tamam kurban tamam. Geçin. Kurfat, kurfat, kurfat. Tamam ulan tamam tamam.